Ramazanda yapılan en sık beslenme hataları. Birincisi sahura kalkmamak. Uyku bizim için daha hassas bu dönemlerde. Uykusuz kalacağımızdan dolayı da sahura kalkmaktan bazen çekinebiliyoruz. Ama sahura kalkmazsak da gün boyunca daha yorgun, bitkin olabiliyoruz. Ani şeker düşüşlerimiz daha fazla olabiliyor. Halsiz ve güçsüz olarak orucumuzu tamamlayabiliriz. Diğer yapılan hatalardan birisi ise iftar ve sahurlarımızı çok ağır yiyeceklerle donatmak. Gün boyunca aç kalan vücut haliyle bunu hazmetmekte biraz zorlaşacak. Bunu sindirimde zorlaşacağı için vücut daha fazla enerji harcayacak. Böyle olunca da sindirim sistemimizde düzensizlikler, bozulmalar neden olacak. Reflüler başlayacak, mide sancıları, mide ağrıları ve kramplar devamında gelebilir. O yüzden de siz sahurda ve iftarda daha az, yağsız ya da yağ oranı biraz daha düşük, kızartmalar değil de daha çok haşlanmış, fırınlanmış yiyeceklerinize yer verin. Diğer bir önemli sıkıntı, problemse kabızlık şikayeti. 15 saat ya da 12-13 saat boyunca aç kalan vücut yeterli beslenemediği için lif oranını da düşük bir şekilde vücuduna alıyor. Biz de iftarda da olsun, sahurda da olsun bu lif oranını biraz daha yükseltecek yiyeceklere, besinlere soframızda yer vermeliyiz. Bunlardan en spesifik, en bilinen besin grubu tabii ki de meyveler. Hatta bundan yapılan bir komposto sizi daha çok rahatlatacak. Kabızlık şikayetiniz varsa ya da kabızlık çekenlerdenseniz Ramazan boyunca dışkılama sürenizi uzatmayacak. Aksine kısaltarak sizin daha rahat bir bağırsak sistemine geçiş yapmanızı da sağlayacak. Tabii probiyotikler de önemli bu noktada. O yüzden de iftar sonrasından 1-2 saat sonra dilerseniz kefirle beraber bağırsaklarınıza takviye yapabilirsiniz. Diğer bir etmense su. Tabii ki de bizim su içmemiz önemli. Kısıtlı zamanda yapacağımız şeylerin arka arkaya olması bizim beslenme düzenimizi bozuyor. Haliyle de bazı saatlerle, bazı aralıklarla kendimize su saatleri koyacağız. İşte atıyorum iftarda suyla açacağız orucumuzu. İftardan bir saat sonra 2 bardak su içeceğiz. Daha sonrasında yarım saat sonra ya da bir saat sonra tekrar su içerek günde en az 8-10 bardak suyumuzu tamamlamaya çalışacağız. Bunlara dikkat ettiğimiz takdirde Ramazan'ı iftar ve sahuruyla beraber daha sağlıklı bir şekilde bitirip tamamlayabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.